Merhaba arkadaşlar. Şimdi Barbie videosu çekiyor. Siz de izleyecek miyiz? Siz de yapın bu videoları.
Ay yerim seni. Siz de izleyin bizi, tamam mı arkadaşlar? O zaman başlıyoruz.
Yardım edin.
Hey, ne oldu? Ne oldu Deniz kızı? Neredesin?
Buradayım. Buradayım.
Aa, sen misin yoksa?
Aa benim.
Aa, burada da var. Buradan geliyor ses. Arkadaşlar kim bağırıyor ya?
Aa benim. Bakın.
Aa, buradan geliyormuş ses. Görüşürüz bebek. Aa, Deniz kızı. Nasıl yardım edeceğim sana bilemedim ki şimdi.
Buradan tamam. Saçını uzat.
Tut saçımı. Tut. Ay çok acıdı. Kim kime yardım ediyor ben anlamadım. İkimiz de düştük yere.
Bu şimdi yüzüyor.
Ah, ben kaldım burada. Deniz kızı. Deniz... Aa! <laughs> Ay bacaklarım acıdı. Sen kimsin?
Zümrüt'üm.
Üstüme oturdun Zümrüt. Az dikkatli ol lütfen.
Orası benim sanırım.
Aa, görüyor musunuz?
Şaka.
Tut beni tut.
Ama o aşağıda doğmuş.
Oh. Artık çıkalım canım, yoruldum aşağıda.
Anne aşağıda dur.
Hı.
Elimi tut.
Uzattım elimi. Çek. Ay. Ay. Ah. Ay çok yorulmuşum. Burası senin evin mi?
Evet.
Aa, az önce deniz kızı vardı. Sen kimsin? Sen kimsin?
Deniz kızı uyuyor kendi evinde.
Aa, çok tuhaf. Az önce deniz kızı vardı. Bu kız geldi bana yardım etti.
Deniz kızı uyuyor.
Uyuyor. Peki sen kimsin? Arkadaşı mısın?
Evet.
Merhaba, memnun oldum ben de. Rapunzel.
Ben de Cinderella. Burası benim evim.
Çok güzelmiş evi.
Pencerem de var.
Çok güzel.
Ferah.
Bayıldım vallahi.
Ferahladı mı pencere?
Ferahladım vallahi. Aa, yıkıldı. Ay bir şeyler dökülüyor.
<laughs>
Kaçıyorum ben. Aa!
Zaman derin.
Ay bebek, oturayım senin yanına şöyle. Merhaba bebek.
Sen komşu.
Ay yine bağırıyor bu kız.
Komşu.
Gideyim de yanına bağır bağırmasın. Başım ağrıdı. Ay geldi yanıma vallahi.
Anne şunları bilirim.
Bak burada at da var. At da oynasın bu bebişte.
Ay bu çocuk da nereden çıktı? Yeni yeni bir şeyler geliyor buraya.
Benim kızım bu.
Kızı mı senin? Ay çok tatlıymış. Adı ne bunun bakayım? Bence bu evleri biraz arkaya çekelim. Adı neymiş bu kızın bakayım?
Teyze.
Ay çok tatlı. Hmm. Gel senin.
Komşu sen de kızıma bak. Olur mu ablam?
Tamam. Bakıyorum ben. Sen hiç merak etme. Gözün arkada kalmasın. Hatta biz bu bebekle bakalım. Biz geldik bebek. Leyla. Ne oldu Leyla? Bu çocuk da hiç durmuyor canım.
Ay şöyle bir
Aa, uyumuş bu çocuk. Ben yatırayım yerine.
Komşu zaten kucağıma ver kucağıma.
Şşş, uyudu uyudu, yatır yerine.
Bunu yere bırak. Komşu bu benim bebeğim benim yanımda uyuyor.
Öyle mi? Vallahi yoruldum onu uyuturken gerçekten. Ben de artık uzanmak istiyorum şöyle. Hadi iyi geceler komşum. Ama çok yoruldum ya.
Uyumayacağız. Sonra sonra yaptım.
<laughs> Ay, ay çok uyumuşum ya. Ah, ah, Deniz kızı. Hoş geldin. Neredeydin sen?
Arkadaş.
Deniz kızı, ben artık evime gidiyorum.
Baba.
Tanıştığıma memnun oldum.
Bu da benim
Hmm. Adı neydi senin ya?
deniz kızı.
Yok yok, senin senin. Kız senin.
Cinderella.
Ha, Cinderella adını unutmuştum, pardon. Hadi görüşürüz. Deniz kızı görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Ama buna buna ablam diyormuş bu.
Abla mı diyormuş? Tamam.
Ablam.
Ablam hadi görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz ablam.
Anlamadım ne dediğini vallahi. Ay. <laughs>